Teşekkür ediyoruz. Dillerinize, yüreklerinize sağlık. Sevgili izleyenlerim, mübarek cuma akşamında sizlerle be- beraber feyiz gecemiz, coşku gecemiz devam ediyor. Muhammedi şefkat nasıl? Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün imanı dağlardan ağır Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömerül Adil, Adaletli Ömer, Hazreti Osman Zinnureyn, Hazreti Ali Efendimiz, Seyyidetün Nisa, cennet kadınlarının hanımefendisi, Hazreti Fatıma annemiz ve Hazreti Ayşe annemizle beraber o esnada Resulullah Efendimiz birden ağlamaya başladı. Ağlayış ama nasıl bir ağlayış bu? Yürekler dayanmaz buna. Yürekler dayanmaz buna. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Ya Resulallah dedi. Kalbi rikkat ve merhametle dolu olan Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Resulullah Efendimiz bir ağlasa, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz çokça ağlayan bir kuldu. Ya Resulallah dedi, canım yoluna kurban olsun. Neden ağlıyorsun, neden? Sevgili Peygamberimiz, ey Ebu Bekir, ümmetimin önünde uzun bir yol var. Omuzlarında ağır bir yük var. Mahşer günü aklıma geldi. Mizanın başı aklıma geldi. Ümmetlerimin hali ne olur diye. İşte ağlıyorum buna ya Ebu Bekir. Dayanamıyorum buna. Ağlıyorum ben. Ebu Bekir Efendimiz, canım yoluna kurban olsun ya Resulallah dedi. Sen ağlama, ben ağlayayım. Ey Ebu Bekir dedi. Ümmetinin o mizanın başındaki hali ve günahları sevaplarından ağır geldiği anda ne yaparsın? Ya Resulallah dedi. Yeter ki sen üzülme. Yeter ki sen gönlünü hoş tut. O anda Rabbime dua ederim. Ya Rabbi, bedenimi öyle bir genişlet ki cehennemi kaplasın, Muhammed ümmeti yanmasın derim. Nasıl bir iman bu? Nasıl bir vecd bu?
Sevgili Peygamberimiz Ebu Bekir Efendimizin bu durumundan çokça memnun kalıyordu. Sıra Hazreti Ömer Efendimiz'e gelmişti. Ya Ömer, ya Ömerül Faruk, ey adaletli Ömer, sen ne yaparsın o ümmetimin zor gününde, o dar gününde? Hazreti Ömer radıyallahu anh, ya Resulallah, canım yoluna kurban olsun. Ben Ebu Bekir'e yetişemem ve yetişemedim de. Öyle ki o infakta önceydi. Allah yolunda malını, mülkünü, varını yoğunu bağışlamada öndeydi. Takvada, verada, zühde daima benden önde oldu ya Resulallah. Ona yetişemem. Ancak, ancak ümmetin için ben de dua ederim. Ümmetinin derdini ben, ben de kendime dert edinirim ya Resul dedi. Yeter ki sen üzülme. Gönlünü hoş tut dedi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı da taltif etti. Ona da teşekkür etti. Sırada Hazreti Osman Efendimiz vardı. Meleklerin bile haya ettiği Hazreti Osman, İffetli ve haya abidesi Hazreti Osman. Ey Osman dedi. İşte o anda ümmetimin dar gününde ve zor gününde sen ne yaparsın? Ya Resulallah, canım yoluna kurban olsun dedi. Sen üzülme, sen ağlama. Senin ümmetinin derdi benim derdimdir. Ben Rabbime çokça dua edeceğim. Ümmetinin akıbetinin hayra vesile olması için. Peygamber Efendimiz Hazreti Osman radıyallahu anh'tan da memnun kalıyordu. Sırada Hazreti Ali Efendimiz vardı. İlmin kapısı Ali, Allah'ın yenilmez aslanı Hazreti Ali Efendimiz. Ey Ali dedi, ey kardeşim Ali dedi, ya sen o ümmetimin zor anında, mahşerde, mizanda ne yaparsın? Ya Resulallah dedi, canım yoluna kurban olsun, Sırat köprüsünün başına çıkarım, her iki tarafı tutarım. Ya Rab, Muhammed ümmetini cehenneme sokma, nar-ı cehennemde yakma Allah'ım derim. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Ali Efendimiz'den de hoşnut oluyordu. Sırada müminlerin annesi vardı. Hazreti Ayşe-i Sıddıka annemiz. Babası gibi, Hazreti Ebubekir Efendimiz gibi onun da kalbi rikkat ve merhametle doluydu, şefkatle doluydu. Ya Ayşe dedi sevgili Peygamberimiz, sen ki ümmetin anasısın. Allah seni bu ümmete anne eyledi. Ya sen ne yaparsın? Ya Resulallah dedi, senin yanında konuşmam. Bilhassa Fatıma Zehra varken onundan önce konuşamam dedi. Önce söz Hazreti Fatıma'nın dedi. Bakın şu güzelliğe, ne güzel. Ulvi şahsiyetler bir araya gelmişler. Ümmetin derdini konuşuyorlar. Ümmetin akıbetini konuşuyorlar. Ve söze Hazreti Fatıma Zehra annemiz başlıyordu. Fatıma Zehra, cennet kadınlarının hanımefendisi, Fatıma annemiz, sevgili Peygamberimiz dedi ki, ey ciğerparem, ey babasının göz bebeği, sen ne yaparsın ümmetlerim için diyordu. Sen ne yaparsın? Fatıma annemiz bu. Yürüyüşüyle, endamıyla Resulullah'a çok benzeyen, babası gibi duyarlılığa sahip olan bir kadın, Kur'an'da övülmüş bir kadın. Ey peygamber babam dedi, sen üzülme, sen ağlama dedi peygamber babam, canım babam diyordu. O gün o mahşer yerine ben gelirim diyordu. Hasan'ımın zehirlenmiş gömleğini getiririm diyordu. Ve mizanın başına koyarım diyordu. Ve sonra şayet hafif gelirse bu seferde Kerbela'da şehit olan Hüseyin'imin kanlı gömleğini koyarım. Koyarım diyordu. Ağır gelmezse, ağır gelmezse bu seferde başımdan örtüyü çıkarırım ve terazinin kefesine korum. Ya Rabbi, Muhammed ümmetini nar-ı cehenneme sokma derim. Cehennemde yakma Allah'ım, onları cehenneme atma Allah'ım derim. Sevgili Peygamberimiz ağlıyordu. Fatıma annemizdeki duyarlılığa, onun samimiyetine, onun ihlasına.
Gözyaşlarıyla cevap veriyordu. Babasının ruhu diyordu. Babasının göz bebeği diyordu. Fatıma annemize de sevgili Peygamberimiz dua ettikten sonra son olarak sıra Hazreti Ayşe annemize gelmişti. Ey Ayşe-i Sıddıka, sıra sende, konuşma sırası sende diyordu. Hazreti Ayşe annemiz, Ya Resulallah, ben bunu senin yanında, huzurunda söyleyemem. O zaman baban Hazreti Ebubekir Sıddık'ın yanında konuş diyordu. Hayır diyordu. Onun yanında da konuşmam. Peki ya Ayşe, kime konuşacaksın? Bakın Hazreti Ayşe annemizin duyarlılığına, o bir anne, o bir müminlerin annesi, şefkat ve merhametle dolu kalbi. Ve diyordu ki, Ya Resulallah, ben bir odaya geçeceğim. Odada durumu, halimi, derdimi Rabbime dökeceğim diyordu. Sizin yanınızda konuşamam ben diyordu. Ve sonra Hazreti Ayşe annemiz bir odaya geçti. Başındaki örtüyü çıkardı ve yüzünü, gözünü, saçlarını toprağa sürüyordu. Secdeye varıyordu Hazreti Ayşe. Ya Rab diyordu, sen beni bu ümmete ana kıldın. Analar evladına dayanamaz. Bu ana yüreği Ya Rab, benim yüreğimde anne yüreği. Muhammed ümmetinin anası kıldın beni. Onları nar-ı cehennemde yakma Allah'ım diyordu. Secdeye varıyor. Ya Rab, senin için ağlayan göz ver bana. Öyle göz olsun ki bu gözlerden yaşlar boşansın. O yaşlar deniz olsun, derya olsun ve cehennem ateşini söndürsün Allah'ım diyordu. Söndürsün. Ya Rabbi diyordu Hazreti Ayşe annemiz. Secdede beni bu ümmete anne kıldın. Dayanamam ümmetlerin ateşte yanmasına. Dayanamam, tahammül edemem. Ya Rabbi, şayet Muhammed ümmetini yakacaksan beni de onlarla beraber yak. Ya Rab diyordu, evlatlarımı affet, onları bağışla diyordu. Bunun üzerine melekut aleminden bir nida geliyor. Ve Cebrail aleyhisselam sevgili peygamberimize geliyor. Ya Resulallah, Yüce Rabbimizin selamı var. Git Hazreti Ayşe'ye selam söyle. O müminlerin annesi, o vefakar bir anne, o sadakatli bir anne, o iffetli ve hayalı bir anne. Ne onu cehenneme atarız, ne de Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetini cehenneme koruz diyordu. Müsterih olun, müjdeler olsun o topluluğa diyordu. Ne kadar güzel değil mi sevgili izleyenlerim? Bir tarafta sevgili Peygamberimiz, Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman Zinnureyn, Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Fatıma annemiz, Hazreti Ayşe annemiz hep birlikte, hep beraber aynı ortamda ve bu ümmetin derdini kendine dert ediniyor ve onları düşünüyorlar. Ya bizler, ahir zaman ümmeti olarak bizler, şu günlerde daha ama daha çok sevgili Peygamberimizi tanımalı değil miyiz? Onun nurlu yolunu takip etmeli değil miyiz? O iki cihanın güneşi. Sevgili izleyiciler, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyururlar ki, kimse kimsenin günahını çekemez, günahını yüklenemez asla. Ama burada bu mübarek ve yüce şahsiyetlerin ümmetine olan muhabbetlerini, sevgilerini sizlerle paylaşıyoruz. Bu dünya bir ahiretin tarlası. Ne ekersek onu biçeceğiz. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri öyle diyor. Dünyanın bir günü kıyametin, ahiretin bin senesinden eftaldir. Öyle ya, yaşıyorsun, nefes alıyorsun Allah'a kul olmak için, ona yakın olmak için en güzel bir zaman dilimi ki ömür sermayesi.